Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El MAKASIDÜ'Ş ŞERİA İSLAMİYYE ikiye daha bölünmüş. Asliye bir de tabi'a. Makasıd-ı asliye senden istenilir ha. Bir de tebaan ikinci derecede. Maksudi bizzat, maksudi bitteba. Niçin yaratıldın? Kulluk için. Hele makasıd-ı şeriayı asliyeyi dile getir. Nedir? Allah benden ne istiyor? Hiyelleti leyset fiyâ hazzun maksudun lil mükellef. Hazzı maksudun yok. Senin hiçbir payın yok. Ve in etel haz fe fi tebe. Haz bir pay gelse de tebaan gelir. Fehiye kıyam mesale amme mutlaka la tahtas bi halin dune hal ve la bi vaktin dune vakit. Şimdi değerli kardeşim, Allah'a kulluk yapmayı Allah if'al ve la tef'al diyor, öyle değil. Bazen if'al Kur'an'da, bazen la tef'al diyor. Zaten Kur'an iki şeye bölünüyor. Şimdi sen if'al ve la tef'al'i yerine getirirken if'al dediği yerine getirdin. La tef'al dediği kaçtın. Heh. Sen orada karına bakmıyorsun. Kar sonradan gelir. Onun için ben sahabeyi hissederim. Siz de hissedin. Sahabe gidin cihad edin, tebliğ edin, emri bil maruf, namaz kılın, oruç tutun, devletiniz olsun, siz vali olursunuz, kaymakam olursunuz, general olursunuz. Sahabenin zihninde bile geçmiyor. Olsa da tebaan olur demiş. Şu anda bizden de istenir. Adam diyor illa devlet olmalı. Hayır. Müslüman kulluk eder, devlet tebaandır. Sen sebebe bak, müsebbep ve netice tebaandır. Sen neyle mükellefsin? Sebepleri yan yana getirmeye mükellefsin. Neticeyi tebaan Allah verir. 25 tane peygamber Kur'an'da geçer aleyhisselam. 2-3 tane peygamberin devleti var. Görüyor musun? Bizi nasıl kandırırlar? Uzatmak istemiyorum. Adam diyor birinci seferde menfaatini düşünecek. Hatta nasları oylarken önce menfaatini ha. Hatta parti kurarken ben cumhurbaşkanı olacağım diyor. Başbakan ben olurum, bundan sonra belediye başkanı benim, malınızı ben yiyeceğim. Açık demese de anlaşılıyor. Ha.
Hiyel mekasidu daruriye el mura'a fi kulli mille. Mekasidi daruriye var ya, ibadet ha. Tüm milleti, herkesi bağlar. Tenkasim ile ayniye ve kifaiye. Bunlar mekasidi ayniye var, namaz gibi. Kifaiye var, cihat fardul kifaye bazı zamanlarda. Fe emma kevnu ayniye fe ala kulli mükellefin nefsi. Ayniye herkes yapmaya mecbur. Fehuve me'murun bi hifzi dinihi. Ey Müslüman, dininin hifzine, kanunullah'ın hifzine memursun itikaden ve amelen. Ve bi hifzi nefsihi. Bak, beş ilke var ya darurata, darurat-ı hamse. Dinini muhafaza etmeye mükellefsin. Kalk oku. Dinini muhafaza edeceksin. Nefsini muhafaza etmeye mecbursun. Sen nefsini istediğin sigarayı, içki içemezsin. Sen bu nefse zulmedemen. Ve bihifzi aklihi. Aklını koruyup da aklı giderici sarhoş yapamazsın. Hifzen li mevridil hitab min Rabbi ileyhi ve bihifzi nefsihi. Neslihi. Neslini korumaya mecbursun. İltifaten ila men yu'ammir hâzâ dar bi taatillah. Allah'ın yeryüzünü imar etmen lazım. Allah seni dünyada dünyayı imar etmek için göndermiş. Hud suresi 61. ayet ha. Orada ayete geçer. Tamiren riaye lehu ve bihifzil malihi. Dedim ya beş ilke ha. İsti'aneten ala ikamet tilke levcil arba'e. Mal olmadığı anda bu dörtleri yerine getiremezsin. Mal yoksa zaten sen. Bak şimdi Müslümanlar hiçbir iş yapamıyor. Medrese yok, alim yok, şura yok. Niçin? Hifzü'd-din yapamıyorum, mal yok. Hifzü nefs yapamıyorum, mal yok. Şura yapamıyorum, mal yok. Nefsini, malını, neslini, aklını, malı yok ki. Onun için Kur'an bahsederken yücahidune'den sonra daimen bi emvalihim sonra bi enfusihim mal mukaddemdir. Hocam niye bir mali daimi önde? Zira kulliyat-ı hemse daruriyatları beşe böl. Mal olmasa bu dörtleri de koruyamazsın. Müslümanların malı, gücü, ekonomisi olmadığı için ekonomi tağutlar ve zalimlerin elinde istediği kemikleri veriyor, tüm hocalarımızı götürdü. Öyle değil. Hadi kenarında bir tane gör.
Ama kevnuha kifaiye. Şu bunlar hepsi aynidir. Bak 5 zaruriyatların külliyatı hamsesi 5. Hifzud dini ve nesli vel akl. Bir de kifaiye var. Bunlar hepsi aslidir ha. Kifaye ne gibi? Min haysu inne manutatun bil ba'd yekum biha alel umum fi cemil mükellefin. Bazıları yerine getirse bu iş biter. Bazıları. Salat-ı cenaze bazıları kılarsa bu iş biter. Hazel kısım mükemmel lil ayni tamamlayıcıdır. Lahikun bi fi kevni daruriyen, o da darurattandır. Ayninin mülhakıdır, mükemmelidir. İzla yekumul ayni illa bil kifai. Bakın kifai yerine getirilmediği müddetçe ayni sayılır. Dedi. Kifai yerine getirilmediği müddetçe ayni yoktur. Bu bunun tamamlayıcısıdır. İzil kifai kıyam mesale amme li cemi'il halk fel vahid la yaktar li islahi nefsil kıyam bi cemi ehli fadlan yakum bi kabiletin, birisi kendini bile idare nasıl kabile yapar? Fadlan yakum mesa ehlil ardı, ehl ardı hiç iş yapamaz. Fecealallahu halk halaife fi ikamet daruriyatil amme, yeryüzünde insanları halife yaptı. Kâmel mülku fil ard kâme kullu vahid ma heyyeallah min hilafetin ev kadâ ev ta'lim ev tatbib. Bazıları halife, bazıları alim, bazıları doktor. Ama herkes kendi dalında fardul kifaye görevler. Hakeza ceale şatibi hazil mekasidil asliye hiye daruratül mura'a fi kulli mille. Böylece İmam Şatibi'den alıntı yapılmış el muvafakattan. Söyle biraz telhis eyle güzel kardeşim. El muvafakat ne diyor? Yarın öteki tarafı okuyalım. Bak telhis etmemiz lazım. Demek mekasıd-ı şeriat-i İslamiye ikiye bölünür. Asli var, bir de tebai var. Asliler de ikiye bölünür. Ayni var, bir de kifai var. Ayniler daruratlardan 5. Hifzüddin. Nasıl hifzüddin yaparsın? İlim irfanla olur, Kur'an okumayla olur, alim yetiştirmeyle olur. Hifzün nefs. Vallahi bunda da hifzün nefs buralarda olmaz demokrasilerde. Her an birisi damança çıkarıp seni yok edebilir. Kısas yok, bir şey yok. Fil kısası hayat. Hifzün nesil demokrasilerde olmaz. İslam'da olur. Her an biri kerhane, meyhane, her şey halal. Olamaz. Fikren söylüyorum. Hifzül akıl. Zaten içki de serbest, fabrikalar serbest. Hifzül akıl olamaz ki. Hocam ben çok güzel yoldan gidiyorum, arabam. He birisi gelip bir sarhoş sana vurabilir de hakiki bir şey de demezler. Sarhoştur deyip bırakırlar.
Sen gittin kökten gittin. Bir de en sonda hifzül mal, canın yongası. He? Ne derler? Can yongası. Mala öyle demişler. Çünkü mal olmadığı anda insanlar genelde mallaşır. Bir de çok malı cebine alanlar da mallaşır ha. Ra'eytun nase kad malu ila men indehu malu. Ra'eytun nasu kad zehebu. Ra'eytun nase kad zehebu ila men indehu zehebu. Ra'eytun nase min fadda ila men indehu fadda. Ha, böylece uzatabilirsin. Söyleyeceğim. Şimdi mal olmadığı anda bu beşte bir de kifaiyeler var ha. Kifaiye ayniyeyi destekler. Bu tüm cümleler El Muvafakat İmam Şatibi 700-800 sene evvel Endelüs'te bu imzaları atmıştır değerli kardeşim. Yarın inşallah biraz daha bunu açmaya gayret edelim. Buraya kadar yeterli görüyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.